Arkadaşlar, yavru bir mantı yere koymuş.
Mantı. Mantı değil aşkım. Martı martı gel gidelim bakalım.
Yere konmuş. Bizi bekliyor.
Tamam. Yavru bir martı görmüşler. Şimdi biz de gidip ona bakacağız çocuklar. Mustafa Kemal. Hadi bakalım. Hadi gel gel gel. Gidelim bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi hadi hadi. Nerede anneciğim? Aa, o tarafa gitmiş.
Başladı.
Uzaklaşmış.
Bak gidelim.
Gördün mü Mustafa Kemal?
Ha, yavru.
Gel.
Yavru daha.
Gel de.
Yavru daha değil mi annesi?
Evet gel de. Gel buraya gel.
Simit götürsünüz keşke yerde.
Kaçma.
Tırmanalım mı?
Yo, bizi gördü ya korktu anneciğim.
Merdivenlerden çıkalım mı?
Annesini arıyor bence. Mustafa Kemal gel. Korkutmayalım. O annesini arıyor. Gidelim biz de evimize. O bizden korkmasın.
Hani biraz daha bakalım mı?
Bakalım da annem şu tarafa çöplerin oraya gitti. Sonra başka bir gün daha bakarız, tamam mı?
Hani şuradan.
Oradan çıkalım, tamam, merdivenlerden çık bakalım.
Hadi çıkalım anne.
Hadi bakalım çıkalım. 1, 2, 3. Nereye kaçtı?
Yok.
Korktu bizden. Aha, buradaymış. Bak bizden korktu anneciğim. Gel. Mama verelim sana.
İnelim mi?
Gel buraya.
İnelim mi yine de? Biraz daha yaklaşalım mı?
Simit getireyim mi? Ya dur baksın orada, korkmasın. Gel oğlum.
Yaklaşalım mı?
Martı geldi.
Yaklaşalım mı biraz daha? Yaklaş.
Gel Martı gel. Gel. Evet. Kaçıyor annem. Korkutmayalım. Gel o annesini bulsun, tamam mı? Bak. Mustafa Kemal. Ama baksana Martı'nın yavrusu da büyükmüş. Demek bunun annesi bundan daha 2 kat büyük. Düşünsene. Martı'ya bir isim koyalım mı?
Hı?
Ne koyalım?
Sevgi.
Aha, bizim yanımıza geliyor. Gel Sevgi. Gel gel gel. Ama annesi bence onu arıyor Mustafa Kemal. Duydun mu sesleri? Bu annesi cik diyor, o da ona söylüyor bulsun beni diye. Ay gel o zaman gidelim de annesi gelsin alsın. Evet çocuklar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.